Neler yapılacağı konusunda bizim bakanlık olarak alarmdayız açıkçası. Ama bu toplumun korkmasını, çok tedirgin olmasını gerektirecek bir durum değil. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir sağlık sistemi olarak her şeye hazırlıklıyız. Gerçekten sağlık altyapımız, insan gücümüzle zaten Covid'de de, depremde de bu kendini test etti. Dünyanın örnek sağlık hizmeti sunan bir ülkesiyiz. Özellikle temel sağlık hizmetleri dediğimiz birinci basamağımızdan ikinci ve üçüncü basamağımız da bu konuda hazırlıklı. Ben korkuya ve paniğe gerek olmadığını, tedbir ve planlamalarla ve bunu yakın takiple şu anda pozisyonumuzla devam edeceğini düşünüyoruz. Tabii bilim insanlarından aldığımız bilgiler doğrultusu şu. Bu temasla bulaştığı için, yakın temasla ve solunum yoluyla bulaşmayan şu an için bir virüs olduğu için bunun Covid gibi bir salgına sebebiyet vermeyeceği, olsa dahi pandeminin oluşmayacağı konusunda bir kanaat var. Tabii tek tük görülebilir ama bu salgın olmaz. Onu bilin, özellikle söylüyorum. Ama şu anda bizim ekstra bir tedbire ihtiyacımız olmadığını ifade etmek istiyorum. Maymun çiçeğiyle çiçek hastalığını herkes soruyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Esasında aynı soydan gelen virüsler. Onun için bu virüslerin birbiriyle aşıları ve tedavileri benzer. Çiçek hastalığı biliyorsunuz eradike edildi dünyadan. Yani artık çiçek hastalığı yok dünyada. Ama bizler ülkemizde 1980'lere kadar çiçek aşısı yapmıştık. 80'den sonra eradike edildiği için Dünya Sağlık Örgütü'nün önerileri doğrultusunda artık çiçek aşısı yapılmadı. Çiçek aşısının da bu hastalıkla ilgili aynı soydan geldikleri için koruduğu ifade ediliyor bilim insanları tarafından. Ama ne kadar koruluyor? Son suşta, son virüsün nasıl bir seyir seyredeceği konusunda, çiçekle şeyi konusunda, karşı benzerliği konusunda şu anda bilim insanları da çalışma yapmakta. Ama şu net ki şu anda ülkemizde yok, görülmedi. Bu konuda hastane acillerimize gelip de ben acaba maymun çiçeği oldu mu diye soran veya bu konuda şüphe eden insanlarımız oluyor. Ama bunu bilin ki biz bu testleri yapıyoruz, kliniğe bakıyoruz.
Sorguluyoruz ve bu tür hastalıklarla ilgili şu ana kadar herhangi bir tanı hem test anlamında hem muayene anlamında koyulmadı. Ama size şunu söyleyebilirim ki eğer böyle bir tanı koyarsak size bildireceğiz hemen ve gereğini de yapacağız. İzolasyonda dahil. Ama insanlar paniklemesinler. Emin olun bu konuda biz sağlıkçılar olarak her türlü tedbiri almış durumdayız. İnşallah ülkemize gelmez. Ama gelirse de biz gereğini yaparız. O konuda insanların rahat olmasını istiyorum. Hayır, şu anda öyle bir tedbir veya Afrikalı öğrencilere veya Afrikalılara ayrımcılıkla ilgili bir şey yapmayacağız. Ama tabii ki virüsün seyri, hastalığın seyrine göre de politikalarımızı değiştirebiliriz. Ama şu an için böyle bir tedbire veya böyle bir hareketliliğe ihtiyaç duymuyoruz. Bu konuda açıkçası biz Covid'de de benzer şeyler yaşadık. Esasında Çin'den bekliyorduk mesela o zaman da. Ama ilk vakamız Avrupa'dan geldi. Onun için nereden geleceği bu kadar hareketli bir insanoğlunun yaşadığı zamanda, herkesin her yere gidebildiği, hareket ettiği bir zamanda hastalığın nereden geleceğini çok hesap edemeyebilirsiniz. Ama tabii ki bazı bölgelerden gelme insidansı dediğimiz sıklığı fazla olabilir. Ona göre de önlemimizi alacağız. Ama şu an için ekstra bir önleme düşünmüyoruz. Ama hep söylüyorum, sağlıkta yakın takip etmeniz gerekir bu tür hastalıkları. Anlık, saatlik veya günlük değişimler